Herkese merhaba. Derya'nın Mutfağı kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ee, iftara şurada bir saat kaldı. Ben hemen önden hazırlığımı yaptım. Fırında karnabahar yemeği yapacağım arkadaşlar. Çok seviyoruz biz. Ee, hemen şimdi burada malzemelerine geçelim. Ben karnabaharları yıkamıştım, doğramıştım, hazırlamıştım. Onları tepsinin içerisine alıyorum arkadaşlar. Bunlar tabii piştikçe küçüleceği için şu an çok gibi gözüküyor. Pişince bunlar küçülecek. Evet arkadaşlar, biraz da kapya biber var. Onlardan doğrayacağım halka şeklinde. İstediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz. Yeşil biber. Havuç ister halka şeklinde doğrayabilirsiniz, isterseniz çubuk şeklinde doğrayabilirsiniz. O da sizin tercihiniz. Ben şu an halka şeklinde doğruyorum. Ben içerisine işte karnabahar doğradım. Kırmızı kapya biber, yeşil biber, havuç. Bunları doğradım. Ve patates ekleyeceğim içerisine. İsterseniz göğüs de ekleyebilirsiniz, tavuk göğsü. Bu şekilde görünüyordur umarım. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle sebzelerini ben doğradım. İçerisine e, kuru soğan da ekleyebilirsiniz. Sarımsak ekleyeceğim ben. Elma dilimi şeklinde doğruyorum ben. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Şekli tamamen sizin tercihiniz. Çok kolay, çok pratik bir akşam yemeği. Hemen bir saat kala mutfağa girdim ben şu anda. Hemencecik doğradım. O kalan bir saatte de pişecektir. Üzerine salçalı sos yapacağım. İsterseniz siz salçalı sos da yapmayabilirsiniz. Normal baharatlandırabilirsiniz. Baharatlarla tat, taçlandırabilirsiniz, tatlandırabilirsiniz. Taçlandırmak ne demek? Şimdi ben bunları bu şekilde doğradım. Yanına isterseniz pirinç pilavı, isterseniz bulgur pilavı yapabilirsiniz. Ben şu an karar vermedim. Bunu bir fırına göndereyim, onu o zaman düşüneceğim. Pirinç, sade pirinç pilavı daha çok yakışır.
Ama bakalım, e, bulgur pilavı genelde pişirmeyi tercih ediyorum. Daha sağlıklı olduğu için genelde tercihim o yönde. Bakalım zaman ne gösterecek. Ben bunları bu şekilde doğradım. Şimdi hemen baharatlarını atmaya geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine tabi tuz da sizin isteğinize bağlı. Ben bir buçuk tatlı kaşığı kadar döküyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı kadar nane, kuru nane, gene bir tatlı kaşığı kadar kimyon, bir yemek kaşığı kadar pul biber. Üzerine salçalı sos hazırlayacağım şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben içerisine bir yemek kaşığı salçamı aldım. Sonra üzerine iki yüz milim iki su bardağı suyu yapacağım ama gene dediğim gibi kıvamına bakacağım. Çünkü sebzeler de suyunu salacaktır. Birazcık daha tuz içerisine çok az ekleyeceğim. Diğer baharatlarını eklediğim için diğer baharatlardan eklemiyorum arkadaşlar. Birazcık zeytinyağı. Tabii üzerine de zeytinyağı gezdireceğiz. Biraz zeytinyağı, biraz sıvı yağ. Çok kolay bir tarif. Akşam hemencecik fırına sür. Hemen malzemeleri yıka, doğra, fırına sür. Bu kadar kolay bir tarif. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Önce salçayı bir açayım. Fırınımı da ayarlayayım. Alt üst ayarda iki yüz dereceye ayarlayacağım ben. Bunu da tekrardan çalkalayayım. Buyurun. Size akşam yemeği.
Evet arkadaşlar, bu şekilde karıştırdım güzelce. Şimdi ben bunun üzerine yağlı kağıt sereceğim. Yağlı kağıt sereceğim. Öyle onunla biraz pişecek. En son bir çıkartmaya yakın beş dakika kala yağlı kağıdı üzerinden alacağım. Üzeri de biraz kızarsın istiyorum. Şimdi ben hemen yağlı kağıdımı sereyim. Evet arkadaşlar, yağlı kağıdımı ısladım ben. Yağlı kağıdı ıslatmamızın sebebi de yağlı kağıdın hemen kuruyup yanmaması için. Islatmamızın nedeni bu. Ben bunu iki yüz derecede fırına gönderiyorum. Hadi bakalım güzel piş. Birazdan piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bizim yemeğimiz bitti. Zeynoş'um da çok mutlu oldu. Çok sever. Karnabaharı da yiyeceksin değil mi kızım?
Elim yandı. Evet anneciğim.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz bu. Pişti. Ezan okunmasına on beş dakika var. Böyle çok kolay, çok pratik. Çok da seveceğinizi düşünüyorum gerçekten. Kolay, pratik akşam yemeği. Burada da sade pirinç pilavı yaptım yanına. Yemeğimizin sonu bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize çok sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.